Değerli Sarı Lacivert ailem, Acıbadem Sporsun nokta com stüdyolarından hepinize sevgiler. Güzel bir derbi galibiyeti ve iki kupayla birlikte bugün değerli yayın yönetmenimiz Sergen Eren'i de konuk alarak sizlere merhabalar diyorum tekrar. Kadın basketbol takımımız dün üstün bir oyunda Halkbank Kadınlar Türkiye Kupası'nda ezeli rakibimiz Galatasaray'ı farklı yenerek kupaya uzandı. Herhalde müzemize tonlarca kupa getiren en önemli şubelerimizden biri.
Tebrik ediyoruz.
Hepsinin emeklerine sağlık. Özellikle Sergen dün herhalde başkanımızın büyüklüğü ortada. Bir gün önce futbol takımı Süper Kupayı almış. Kalktı dün Pamukkale'ye, Denizli'ye gitti. Bir sporcu olarak e, yayına başlamadan önce bunu sorayım sana. Sahada bulundun.
Eski bir sporcu.
Eski bir sporcu olarak neler hissederdin bir anda başkanın orada olduğunu hissedince, görünce?
Ya bir kere bir ciddiyet katıyor. Sporcu olsaydım başkanın bu kadar çalıştığı yerde ben de kendimi bir sorgulardım. Daha çok kendimi nasıl gösterebilirim diye. Başkan doğru yolda ilerliyor. Başkanla ilgili övgülerime daha sonraki bölümde geleceğim.
Konuşacağız. Zaten başkana hepimizin ihtiyacı var. Kendisi bir seçim kararından bahsetti ama bizler kendisini bırakmayacağız. Sadece onu bilmesini biz kendi adımıza istiyoruz. Biz Süper Kupa'ya uzanalım. Süper Kupayı kazandık Sergen. Süper Kupa karşılaşmasında o yağmurda çamurda sarı lacivert duvarı tribünlerde kurdu takım. Tarım.
Yağmurlukları beğendin mi abi?
Yağmurluklar harikaydı. Hala kullanan arkadaşlar varmış. Bugün bir Feneryum'da satışa çıktığı gibi bir iki mümessil arkadaş geldi.
Fenerium'da satışa çıktı bu arada.
Maça gitmişler. Hala kullandıklarını söylediler. Arabalarına koymuşlar. Bugün ani kar yağışı bekliyorlardı. Ne olur ne olmaz diye. Sarı biri de lacivertini almıştı. Bir bana uğradılar, hem kupayı kutladılar. Hazır kupa dedik, galibiyet dedik. Maçla ilgili yorumların nedir Sergen?
Şimdi e, çok daha farklı bir galibiyet olabilirdi bu arada. Fenerbahçe dördü beşi rahat bulabilirdi. Sadece Kerem'in iki tane pozisyonu var. Son dakikada Asensio'nun pozisyonu var. Maçın genelinde Fenerbahçe istekli olduğunu zaten göstermişti. Fenerbahçe'nin maçı kazanacağına dair ibareler maç öncesinden çok daha kendini belli etti. Nedir bu? Çok basit gelebilir ama yağmurluk örneği mesela. Fenerbahçe yönetimi geldiği günden beri çok doğru işler yapıyor. Bunun insanlar tarafından belki görünen kısmı var, belki görünmeyen kısmı var ama en basit tabiriyle bir poşetle bir yağmurluk arasındaki fark bile taraftara ne kadar önem verildiğini, yönetimin işini ne kadar doğru yaptığını bizlere gösterdi. Maçın içine girmeden maçın dışından toparlayarak maçın içine girmek istiyorum. Fenerbahçe'nin maçı kazanmasındaki en büyük faktörlerden biri dediğim gibi doğru yönetilmesi. Yaklaşık dört ay oldu galiba. Ekim, Eylül'ün sonunda geldi başkan.
Tam, tam dört. Tam dört ay oldu.
Fenerbahçe'nin maçı kazanmasında belli başlı seçenekler var benim nezdimde. Bunlardan biri Eylül ayındaki on iki bin üç yüz kişinin vermiş olduğu oy. Fenerbahçe'nin bu kupayı kazanmasının en büyük sebebi Eylül ayındaki seçimde biz kimseye muhtaç değiliz. Bu kulüp taraftarın, taraftar ne derse o olur Diyenlerin. Birinci seçeneğim bu. İkinci seçeneğim Sayın Sadettin Saran ve yönetimi. Geldiği günden beri çok doğru işler yapıyorlar. İnanılmaz bir hava kattılar. İstediğimiz, aslında beklediğimiz her şey buydu. Çok da bir şey beklemiyoruz. Bakın, görevinizi doğru yaptığınız zaman zaten doğru olan her şey birleştiğinde muhakkak kazanıyorsun. Doğru yapsaydı diğer yönetim bunların hiçbiri olmazdı. Saran ve yönetimine niye giriyorum? iki Ocak'ta transfer dönemi başladı. üç Ocak'ta Musaba'yı getirdin. yedi sekiz Ocak'ta da Guendouzi'yi getirdin. Şimdi bir önceki yönetim olsaydı ne olurdu biliyor musun abi? Ben sana net söylüyorum. Bekleyelim üçe düşerler. Bekleyelim beşe. Musaba dörde düşene kadar beklerdik. Biz ocağın sonunda falan, Şubat'ta falan getirirlerdi adamı. Guendouzi işte yirmi sekiz otuz çok. Bekleyelim biraz da. Ne yaptı yönetim? Şak verdi parayı, aldı. İki transferi de getirdi. O iki transfer sayesinde belki Fenerbahçe kupayı çok daha rahat kazandı. Doğru mu?
Doğru.
Musaba belki çok etkisizdi ama Guendouzi man of the match oldu. Adam iki gün önce aldığı adamı tek antrenmanla ilk on bire koydu. Şimdi ikinci seçenekten üçüncü seçeneğime geçiyorum. Tedesco ve takım. Tedesco çok iyi çalışmış. Yani Galatasaray'ın Yunus ve Sane üretim merkezi. Ee, bu arada ben İlkay'ın oynamasını beklerdim. İlkay oynamayınca bir rahatladım. Neden? Galatasaray'ın savunmadan topu çıkartabilmede en yetenekli gördüğüm isim İlkay. İlkay olmayınca Szalai tarafından Sane ile birlikte bir bağlantı olur diye düşündüm. Nitekim Fenerbahçe'de o bağlantıyı çok iyi kapattı. Tedesco dersine çok iyi çalışmış. Stoperlere hiçbir şekilde baskı yapılmadı. Stoperler çok rahat oynadı. Gelsin Szalai'ye versin. Szalai ile Sane'nin kanadından gelsinler, Yunus'a versinler. Yunus'a geldiğinde Guendouzi giriyor. E, Szalai tarafından ilerlediğinde Kerem yardıma geliyor. E, Levent Mercan zaten Guendouzi'den sonra maçın en iyi ikinci ismiydi. Genel olarak bakacak olursak abi Fenerbahçe'de işler doğru gidiyor. Doğru yapılıyor. Başkana, yönetime, özellikle yönetime e, burada çok teşekkür etmek istiyorum bir Fenerbahçeli olarak. Aslında doğru işler yapıldığında yedi senede bir kupa değil de dört ayda bir kupa kazanılabiliyormuş. Buradan çok önemli bir mesaj da vermiş oldu Sayın Başkan. Umarım bu yolda devam ederiz abi. Maç sonu beni aradın, heyecandan açamadım. Şimdi maç sonu beni aradığında ne söyleyecektin abi? Onu bir <laughs> söyler misin bana?
Onu ben şimdi buradan söylemeyeyim.
<laughs> E, Tedesco geldiğinde ben birazcık eleştirilerde bulunmuştum.
Ayıp olur.
Alper hocamız bana bayağı bir serzenişte bulunmuştu. Eğer program çekersen Tedesco'dan özür dile demişti bana. E, Süper Kupa özelinde Tedesco'dan özür diliyorum bu arada. Çünkü oynattığı futbol ya da geldiği takımlarda yaşattığı futbol ortamı Türkiye'de çok olan bir ortam olmadığı için ben burada çok fazla başarılı olabileceğini düşünmüyordum. Bu arada Tedesco demişken altını çizelim. Adam, ben Tedesco'nun yorumlarını, açıklamalarını maç sonunda çok dikkatlice dinliyorum. O çok güzel yorumlarda bulunuyor, çok güzel tespitlerde bulunuyor. Bizim o ilk puan kaybettiğimiz zaman da ikili mücadele kazanamazsak biz maç kazanamayız diyordu. Şimdi Guendouzi, İsmail. Alvarez iyileştiğinde bence Alvarez Guendouzi olur. Ya bu orta sahanın ikili mücadele kazanma oranı yüzde seksenlere falan varır ki Süper Kupa'da Fenerbahçe'nin ikili mücadele kazanma oranı yüzde seksenlerdeydi. İsmail ile Guendouzi. yirmi beş topun on dokuzunu kazanmışlar. Çok çılgın bir oran bu. Hep sahanın içinde kaldı. Adamın başkanı değişti. Gelir gelmez başkanı değişti. Sonra baş, gelen, yeni gelen başkanla ilgili işte olaylar çıktı. Nereye geldiğini daha bilemeden dört ayda adamın yaşamadığı şey kalmadı açıkçası. Hele Türkiye gibi bir futbol ikliminde sağlıklı kalabilmek, sağlıklı düşünebilmek çok zor. Tedesco'ya hem özürlerimi iletiyorum hem de tebrik ediyorum.
Hele bizim tribün, aman Allah'ım diyorum. Çok büyük bir tribünüz, çok büyük bir taraftar kitlesiyiz. Çılgınlar gibi takımımızı seviyoruz. Gerektiği zaman ayrışıyoruz, gerektiği zaman çok sağlam derecede bütünleşiyoruz. Ki bunun en büyük sebebi bugün bir arkadaşımla konuşurken yine şey yaptım, e, muhabbet açtım. Sadettin Saran'dır, Sayın Başkan'dır. Çok teşekkür ediyorum ben de kendisine. Yine diyorum, dün gerçekten tüylerim diken diken oldu. Süper Kupayı almışsın, kalktın, kadın basketbol maçına gittin. Hem de kilometrelerce uzanı uzağa.
Olması gereken bu aslında Murat abi. Biz aslında yedi senedir bunları görmediğimiz için bize bunlar şu an çok böyle şey geliyor. Ama olması gereken bu. Başkan da bunu layıkıyla yerine getiriyor. Hatta başkandan dört ayda... Batuhan, sen bekler miydin başkandan dört ayda bu kadar performans?
İmkansız.
Yani hiçbirimiz düşünmüyorduk. Hatta ilk senesini fire verdik. İkinci sene için Saadettin Bey'le ilgili olumlu yorumlar. Bakalım bir transfer dönemi geçirsin, takımını oturtsun vesaire diye geçiyorduk. Şu an başkanı da çok övüyoruz. Nazar değecek. Daha fazla övmeyelim abi.
Ya nene olayı bile. Sen boş uçağı gönder.
Bravo. Bunu söyleyecektim.
Boş uçağı
Yani normalde ne derler mesela? Ya nene gelmese de olur. Ne olacak? Zaten yorgun gelecek derlerdi değil mi? altmış sekizde mi yetmişte mi ne oyuna girdi Nene Talisca ile beraber. Ya bu bile müthiş bir başarı. Bu bile yönetimin bu maçı ne kadar istediğini gösteriyor. Ya işte doğru yönetildiğinde başarı ne kadar kolay gelebiliyor görüyor musun? Galatasaray'ın etkili bir tane şutunu hatırlıyor musun? Etkili bir hatanı hatırlıyor musun? E Sané ile Yunus'u kitledikten sonra Galatasaray üretemiyor zaten. İlkay'ı sonradan aldı oraya. Zaten iş işten geçmiş oldu. Ve Tedesco da dersini çok iyi çalıştı. İkili. Her yere ikili bastı. Neden? Davinson'la Abdülkerim'e basmadığı için, geride karşıladığı için zaten bir adam fazla bıraktı onları. Fenerbahçe çok doğru bir planla hem yönetimle, hem teknik direktörle, hem oyuncularla taraftarı zaten yani Eylül ayındaki olayı zaten en başta söylediğim için taraftarıyla birlikte çok güzel ilerliyor.
mükemmel.
İnşallah bu şekilde devam eder. Biliyorsun Fenerbahçe'nin Şubat ve Mart ayları çok önemlidir. Hep Mart aylarında Fenerbahçe genelde ya havlu atar ya da ben bu ligde yokum mesajını ufaktan verir. Onun sinyallerini verir. O yüzden şu iki ay çok önemli. Hiçbir şey kazanılmış değil. Evet, Süper Kupa'dan dolayı tebrik ediyoruz. Ama biz çok açız şu anda. Başarıya açız. Daha fazlasını istiyoruz. Daha fazlasını alabilecek potansiyelimiz var. Gerek yönetim, gerek taraftar, gerek oyuncu olarak.
Bu potansiyele çok sahibiz. Bu şekilde devam etmeliyiz abi.
Eğlendik. Kupayı kazandık. Bitti. Hafta sonu pazar günü artık lige başlıyoruz.
Aynen öyle.
Alanyaspor'la karşılaşacağız. Geçiş oyunlarını çok iyi yapan bir takım. Muhtemelen savunma arkamızı çok zorlamaya çalışacaklar. Alanyaspor'la ilgili düşüncelerinle ligde onuncu sıradalar.
Alanya e, Karagümrük maçı en son oynadığı maçtan önce yaklaşık bir yedi maç maç kazanamadı. Biraz çalkantılı bir dönemdelerdi. Karagümrük maçı, yani bu ara verilmeden önceki maçta biraz nefes aldılar Karagümrük'ü yenerek. Ama ben Alanya'nın e, bir öyle bir böyle futbolundan çok fazlasıyla ligde orta sıralarda kalabileceğini düşünmüyorum. Yavaş yavaş aşağılara doğru ilerleyecektir. Şu an onuncu sırada ama ben Alanya'nın açıkçası küme düşme adayı olduğunu düşünüyorum. O yüzden Fenerbahçe'nin e, rehavete kapılmadan, bu arada çarşamba günü Beyoğlu maçı var. Rehavete kapılmadan Alanya deplasmanında üç puanı rahatlıkla alabileceğini düşünüyorum.
Bu saatten sonra zaten bir lüksümüz yok. Çıkacağız çatır çatır, kora kor, sert bir şekilde oyunlarımızı oynayacağız. Lokman konusu var. Umarım o transfer çözülür.
Yani Lookman konusunda abi oyuncuda bir sıkıntı yok da kulübüyle anlaşma konusunda bir sıkıntımız var.
Yani
Bakalım, yani kulüp biraz yüksekten açıyor kapıyı. Biter mi bitmez mi bilmiyoruz.
İnşallah biterse çok iyi. Hem bir forvet kazanmış olacağız. Aslında kanat oyuncusu ama çok iyi de bitirici vuruşları var.
Hı hı.
Kerem'i de dinlendirebiliriz. Çünkü Kerem'in artık biraz e, dinlendirmemiz gerekli.
Kerem'i biraz dinlendirelim ya.
Psikolojik olarak da çocuk haklı. Cumartesi günü sahada Galatasaray'la karşı karşıya geliyor. O çocuğun düşüncelerini kimse bilemez. Yaşadıklarını kimse bilemez. Keşke bir gol vuruşu yapabilseydi. Çok daha farklı olabilirdi.
Güzel bir pozisyon da vardı aslında ama
Ya vardı. Normalde her an vurabileceği bir topa işte o düşünceler, kafadaki alverler. Futbol o yüzden hayata benziyor ya.
yani Kerem'i kazanmamız lazım açıkçası. Buna hemfikirim. Yeteneklerini de kimse inkar edemez yani. Çok kısa sürede üçüncü ligden Galatasaray'a gelip Galatasaray'da çok başarılı bir performans sergileyip oradan Avrupa'ya gitmiş bir oyuncumuz. Ama Fenerbahçe için daha çok erken. Ne yazık ki Fenerbahçe'de gelmiş olduğu dönemden dolayı üstünde çok ciddi baskı var. Verilen transfer bedeli, Galatasaray'dan gelmiş olması, Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu do- durumdan dolayı Kerem gerçekten yüzde yüzünü veremiyor. Ama bir an önce kendini toparlaması lazım. Her geçen gün daha kötüye giden bir Kerem var. Burada forma savaşı da bu arada kızışıyor.
Tabii ki.
Musaba geldikten sonra özellikle kanat bölgesinde Kerem'in rotasyonunda yakın zamanda görebiliriz.
Lokman gelirse bir Bayern Münih'in Robben Ribery ikilisi vardı.
Evet.
Herhalde Musaba ve Lokman'la onu seyrederiz.
Lokman deyince gözünün içi gülüyor böyle senin abi. Lokman'ı çok istiyorsun anladığım kadarıyla.
Çok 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 e, bence çok iyi olacak.
O zaman
Forvet'e Talisca'yı koy, sorun değil.
Ertan Bey'e Alacağız diye yönlendirelim ha Lookman'ı.
Golcü İnşallah, inşallah halleder, bitirir yönetimimiz. Bir uçak gelir.
Sayın Ertan Başkan'a söylüyoruz.
Bir uçak gelir, bir gece çileğimiz olur transferimizin. Gerçekten Sörloth'a falan benim gözümde ihtiyaç yok geldikten sonra. Takım bir şekilde çatır çatır golünü atar.
Lookman'ın geldiği senaryoda eyvallah. Ama Lookman'ın gelmediği senaryoda Fenerbahçe'nin bu arada kesin forvete ihtiyacı var.
Yani orada o konuda seninle hemfikirim ama yani Lookman gelirse Jhon Duran'ımız var. Bir çılgınımız, bir delimiz var. Ve ben onun baskı yaparak seneye bir senelik daha sözleşme uzattıracağını Arabistan'a, kendi isteğiyle bunu yapacağını gönülden hissediyorum. Çünkü kendini buraya hissetmeye başladı çocuk.
Ya iyi bir performans verirse Fenerbahçe kaçırmaz bu arada abi zaten.
Yani yani hem çok genç hem de inşallah seneye daha Şampiyonlar Ligi, tabii Şampiyonlar Ligi'nden önce bu sene Lookman da gelirse UEFA Avrupa Ligi'ne oynayalım artık kazanmaya.
Daha çok genç.
Öyle de bir durum olur.
Bu sene bir şampiyonluk gelsin de. Ondan sonrası olur.
Şampiyonluk da gelir, her şey gelir, her şey gelir Sergen. Ağzına sağlık. Beni kırmadın.
Estağfurullah abi.
Çok teşekkür ediyorum.
Sözüm vardı. Sözümü yerine getirdim.
Çok sağ ol.
Çok şükür.
Kupadan sonra geldi bu misafirliğin. Çok mutluyum. Büyük Fenerbahçe taraftarı hepinize sevgilerimizi sunuyoruz. Lig uzun, kupanın rehavetine kapılmadan sonuna kadar doksan dakika tribünlerde, deplasmanda olsun, içeride olsun en iyi yaptığımızı yapacağız. Destek vermeye devam edeceğiz. Sarı lacivert günleriniz şampiyonluklarla, kupalarla da olsun. Sevgiyle kalın.